Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft sıfır nokta on bir nokta sıfırın inceleme videosunu çekiyorum arkadaşlar. Ve bugün e, işte kanala da dönmüş oldum. Yani bayağıdır video atmıyordum. İşte şimdi ilk olarak diller gelmiş. Gördüğünüz gibi Türkçe yine lanet olsun. Ee, şimdi girelim dünyamıza. Aa dur bir şey. <laughs> Onları da göstereyim bir dakika. Hemen bodozoma ben şeye girdim. Ha, evet. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar bir kalem işareti gelmiş. Bunları da düzenleyebiliyoruz. Ee, işte Survival'dan Creative'e işte sadece sabah ismini değiştirebiliyoruz ve buradan delete yapabiliyoruz. Şöyle delete yapalım. Ee, artıya tıkladığımızda burada new'e tıklıyoruz. Artıya tıkladığımızda serverlara girme yeri geliyor. Ee, tabi daha serverların hepsi güncellenmedi. Bazıları güncellendi. Ben de onun videosunu çekerim. Ee, işte yine işte bot falan eklendi. Ya kardeş. Ama please. Yani mesaj atmayın. Evet şimdi. En büyük özellik de arkadaşlar skin geldi. Ya bu oyun içinde yapamıyoruz. Ee, başka bir şey gelmedi. Şimdi şöyle bir bakalım. Ne var ne yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar olta geldi. Bunu yani Hunger Games'te inşallah kullanabiliriz. Bence gayet güzel olur. Adamlar böyle fırlatırız gidiyor. Şu oradaki şeye basınca fırlatıyor. Bir de etrafa basıyoruz. Ee, öyle yani. Güzel olmuş açıkçası olta. Gayet gerekli bir şeydi zaten P E sürümüne. Ee, ondan sonra arkadaşlar ateşlerde bir şey, yeni bir şey gelmiş. Şu ateşlerde şöyle. Bir dakika, oyun sesi kısılı. Hemen onu açayım. Evet, tamam. Şöyle arkadaşlar. Böyle bir ses gelmiş. Tabi var mıydı bilmiyorum ben. Ee, sonra bot geldi. Botta tabi yeni bir özellik var. Ee, gördüğünüz gibi yanlarındaki kürekler. Bunun yapımı da işte altı tane odundu galiba. Bir tane kürek. Ee, bu P G sürümünde bile yok yani. Öyle güzel bir özellik bu da. Ee, sonrasında ise botlara bir hayvan ekleyebiliyoruz. Biliyoruz. Tabi Trabzon'un olmanın yaraları. Neyse. Ee, başka ne var? Ee, evet. Squid geldi arkadaşlar. Mürekkep balığı. Etraf pisletiyor hayvanın hayvan. Ee, sonra bat geldi. Yani yarasa. Şöyle. Niye domines? Hı. Evet, bunlar da zararsız zaten. Demin vurduk zaten, bir şey yapmadılar. Ee, sonra ne var? Sonra burada başka bir şey yok. Ee, şeyi göstereyim. Şu hayvanları koyma. Domuzla deneyelim mesela. Tabii tabii. Çık yukarı, çık çık. Evet, bindi. Şöyle biz de binelim. Third person alayım ve evet. Gördüğünüz gibi Evet. Bu özellik gayet güzel. Ve arkadaşlar bu arada hangi odunla yaparsanız e, botun rengi ona göre oluyor. İşte turunculu yaparsanız turuncu. Açıklı yaparsanız açık falan. Böyle değişiyor yani. O da güzel bir özellik. Şimdi çıkalım bottan. Şöyle yavaşlayınca çıkıyoruz. Ee, sonra ne geldi derseniz, evet. Uzun zamandır beklediğiniz balıklar geldi. Çeşit çeşit balık. Bir de redstone block. Bu geldi. Bakın ne işe yaradığını bilmiyorum tabi. Gösteriş olarak da gelmiş olabilir diyeceğim ama. Yani Minecraft P'de gösterecek pek de bir şey yok. Yani bilgisayar sürümünde daha az şey var. Şu şey de yok. Geber low. Evet, şimdi arkadaşlar biz skin'i göstereyim size. Çıkarsa. Hı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Alex, Steve, bir de kendi istediğiniz skin yapabiliyorsunuz. Ee, neyse arkadaşlar, bu videomuz böyleydi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Aşağıda linkini veririm ben. Ee, like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.